Siz hiç sü yapan Spider-Man gördünüz mü? Sü!
Cristiano Ronaldo, Suey.
Sese doğru yepis yeni bir tantan kariyere doğru. Gelin gençler, Ronaldo'muz var, Tomane'miz var, yeni transferlerimiz var. İki tane orta saha aldım. Bakalım neler olacak. Rakibimiz Icardi. Aşkın olayım. İşte tribünlerden görüntüler. Süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Şu anda Trendyol Süper Lig'de birinci sıradayız. Rakibimiz Galatasaray ve Tomane'nin vuruşuyla mücadele başlıyor. Allah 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 Allah. Hop hop. Şekil şükürlü hareketler. Ronaldo'dan dikkatli izler miyiz? Bak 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 hareketleri kes. Bak bak. Bak bak bak. Bak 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 şekil şükül. Evet, Ronaldo'muz güzel. Aldık şimdi topu. Yeni aldım gençler. Romo diye genç bir yetenek. Güzel bir kardeşimiz. Ondan sonra Ee, e, kim var? Dur bakayım, bir kişi daha vardı. Sanchez vardı yine orta saha. Bu arada savunma alacağız ya. Çok ihtiyacımız var. Çok oyuncuya ihtiyacımız var. Kerem Aktürkoğlu, sakın vurdurmayın. Torreira çok tehlikeli. Aman çocuklar. Allah'tan var ya, bak var kalede. Niye öyle diyorlar biliyor musunuz? Takım arkadaşları çünkü soyunma odasında ona öyle yapıyorlar. Allah'ım tekasito. Lan senin pasına tüküreyim. Hemen golümüzü atalım, keyfimize bakalım. Sergio Oliveira. Galatasaray sıkıntılı takım. Aldık mı onu? Aldık onu. Hocam ne faulü? Hocam faul falan yok. Sacha Boey. Sacha Boey. Tete. Tete. O Sanchez bak bu yeni işte. Bu eleman da yeni. Dur dur. Gençler alışacaklar, alışacaklar. Dakikalar on oldu. Henüz şutumuz yok. Tete. Aldık mı onu? Alamadık onu. İşte şu olmaz. Şu olmaz. Allah'tan. Şimdi dikkatli izler miyiz? Sanchez'den mükemmel pas. Ronaldo. Ronaldo geçti. Ronaldo şimdi verdi pasını. Ya Ronaldo'nun pası ne kadar kötü olabilir? Bir şey demedim Ronaldo'cum. Sen var adamsın. Tomanem. Tomanem gidiyor. Tomanem orada gömçürür benim bildiğim. Tomanem yeşil vuruyor ama Muslera. Başarılıydı Muslera. Tomane böyle üzgün. Aa, bizim Ronaldo'muz var. Dikkat. Dikkat gençler. Bu taktiği de kimse söylemez size. Bu taktiği de size kimse söylemez. Dikkatle izler misiniz? Gol nedir? Nasıl atılır?
Tabii efendim.
Evet. Gerçekten. Niye öyle yamuk gitti ki? Ortayı yapan da iş yok demek ki. Sacha Boey geriye döndü Angelino. otuz yedi metreden ölü yaprak vuruşu golü. Hazır mıyız? kırk metreymiş. Ölü yaprak yapıyor musun sen Ronaldo'cum? Yapmıyor mu ya? Tamam o zaman dikkatle izliyoruz şunu. Şunu dikkatle izliyoruz. Hazır mıyız?
I am the king and will not be.
Dikkat. Ay, elim ayağım titredi. Gol olsaydı var ya ulan Muslera. Ulan Muslera ya. Çok güzel vurmuşudum. Muslera'ya döndüler. Muslera başlattı şimdi, dakikalar yirmi bir. Güzel bir ataktı. Torreira. Kanada dikkat. Kerem. Çocuklar önünüzden geçiyor. Yeni aldığım or- orta sahalar. İşte bu. Ama yine kaptırdınız. Icardi. Torreira. Baskı. Çocuklar yanından geçiyorsunuz topun, manyak mısınız? Lan hayır. Aman bak.
Hayır! No!
Gördüğüm en saçma gollerden bir tanesi ya. Tıngır mıngırı tıngırı mıngırı tıngırı mıngırı giden topa. Benim kalecim bak baka kaldı. Bak baka kaldı gençler. Bu ne ya? Ayıptır günahtır ya. Ulen Galatasaray tamam. Alışacağız alışacağız. Bak ya geçmiyor inatla. Aldım. Tamam. Bitmeden. İlk yarı bitmeden. Tomanem. Tomanem. Ronaldo! Ronaldo gol! Garanti gole gideceğim gol! İşte bu! Sü yap! Sü yap! Ya niye sü yapmıyorsun gençler? İşte ama pas tuşuna basacaktık. Şut tuşuna bastık. Sıkıntı yok. Biz yaparız suyumuzu. Hazır mıyız? Sü! İşte bu. Garanti gol. Gol lazımdı bana. kırk beş artı golü Ronaldo'muzu alkışlıyoruz. Galatasaray bir, Tantan bir. İşte golü farklı açılardan izledik. Muslera hiç beklemiyordu oraya bir şut. Ve böyle avlıyor Muslera'yı sevgili C R yedi ve nasıl attı bu golü Ronaldo diyor ya diyor. Öyle bir adam işte deliriyor. Te hocam bitir hocam ilk yarıyı. Hocam bitir, ayıp olacak.
Golü yedi numara Cristiano Ronaldo.
Hani yok mu suyun sesi ya? Şöyle şöyle hareketler yapabiliyorum. Ay! Çok iyiydi. Hareketin lan ya! <laughs> Hareketin gereksizliği. Deminden şimdiye. <laughs> Deminden şimdiye geldim.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Deminden şimdiye gelme çalımı o. Güzel Arda, aferin sana. Arda'yı kanat oynatıyorum bu arada gençler. Öyle deneyeceğim. Sanchez girdi araya. Yeni transferlerimiz göz dolduruyor. Arda şimdi. Arda'nın pası mükemmel. Ronaldo. Ronaldo reverse elastiko yaptı, olmadı. Sergio Oliveira verdi pasını şimdi Tete. Tete. Sen mi geldin oğlum Tete? Tamam. Güzel pas. Ronaldo verdi. Tomanem'e verdi, çevirdi Tomanem. Tomanem gole gidiyor. Tomanem! Muslera'nın elleri şımardı. Muslera mükemmel bir kurtarış. İki güzel hareket, iki şık hareket. O zaman Ronaldo artık şu golü at please. Please bu golü at artık sen. Sen kafaları sağlam. Senin kafan güzel. Senin kafan güzel. Ne kadar öne geldi ya. Ben öyle ayarlamıyorum bunu. Dikkat. Pası gördünüz mü? Arda. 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 Arda ulan solunla L iki <laughs> ya yapsana şey Trivelan'ı ya Tete. Ulan o kadar Arda dedik, adını saydık. Aha. Arda. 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 Arda ya niye sağından vuruyorsun?
Galatasaray'da bir oyuncu
Tabii efendim.
Lan ayağını, sol ayağının dışından trivela yapsana.
değişikliği.
Aha Zaha.
Tete.
Tete çıktı, Zaha girdi.
on dört numara.
Ya L ikiye basıyorum. Trivela yap diye ya. Quaresma'ya Nazire. Aha indirdim onu. Çok iyi. Arda güzel pas. Dikkatle izler miyiz? Çok şık. Dikkatle şunu izler miyiz? Hop. Hop. Ay! Lütfen gol çıksın burada. Gol! Mükemmel gol! Tecasito! Ama golü Ronaldo'ya yazık. Point buradan. Point buradan. Rakibi şamşırttı. Burasını kim emçük şey yapmış, öpmüş, emçüklemiş burasını. Tecasito'nun dövmesi dövmesi. İşte bu iki bir. iki bir gençler, Ronaldo. Ronaldo. Prime dönemine geri dönüyor Ronaldo. Prime Ronaldo. Bu arada gençler Ronaldo'nun dündü galiba maçı vardı. Kaç kaç bitti hatırlamıyorum. Portekiz'de milli takım maçında son eleme, artık son Dünya Kupası Ronaldo'nu ağlamak istiyorum ya. Ah be Ronaldo. Ama hala güzel oynuyor, Allah var. Haydi bakalım iki bir öndeyiz.
on numara.
Yok mu gençler Messi'yi almam?
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Transfer et. Para yok ki. on sekiz milyon paramız var ama bir sürü de oyuncuya ihtiyacımız var. O yüzden paramız yok. Bizim bol bol maç yapıp maç kazanmamız gerekiyor. Dakikalar altmış dokuz. Angelino şimdi. Angelino karşısında Arda var. Arda, Angelino, Angelino geçti. Basın çocuklar ona nasıl verdi o pası? Kerem. Galatasaray'dan bir karşılık yemeyelim. Galatasaray'dan bir karşılık yemeyelim. Eyvah çok güzel. Aferin Rıdvan. Şimdi Arda. Arda. Hocam çok sert. Bacak kadar çocuğa çok sert giriyorlar. Bu arada gençler maçların süresi altı dakika, devre süresi. Onu beş dakikaya indirdim. Böylece üç maç yapacağız. Ronaldo aferin.
Tabii efendim.
Şık da bir pas. Arda gol. Puh! Muslera yeter artık Muslera ya. Arda'nın şutlarına nasıl kıyıyorsun ya? Ronaldo'cum sen de artık şu kafanı bir kullan. Sen de artık şu kafanı bir kullan. Daha nereye atayım ben? Tam yolla bana. Yok gençler ya, ne ayarlarsam ayarlayayım Ronaldo'ya gelmiyor top. Kim bu? Peters. Verdi Vega. Vega. Vega nasıl geçti öyle? Vega sağlak mıydı hatırlamıyorum. Vega! Dur ya Vega. Gençler çok dur, hızlı bakacağım. Hızlı bakacağım. Atlamayın. Atlamayın. Vega. Vega. Sağlakmış. beş beceri mi? Aa ben hatırlayamıyorum bunu. Vega'nın ne kadar güzelmiş özellikleri. beş beceri, dört zayıf ayak, sağlak. Niye atamadım plaseyi? Plase trading yok muydu acaba? Bir daha bakacağım gençler. Gıcık oldunuz biliyorum. Olsun bakacağım. Bana ne? Bana ne? Bakıyorum trade'lerine. Plase şutu da var. Nasıl atamadın? Vega hadi bakalım Vega. O zaman Ronaldo yetti gari Ronaldo. Lan ortayı yapan mı kötü acaba? Bakayım. Ortayı Arda yapsın. Ortayı Arda yapsın. Tom, seçtik mi Ronaldo'yu? Seçtik. Dikkatle izleyin, bu sefer gol. Bu sefer gol. Hazır mı? Hop. Yolla. Ba ba ba.
I am the king and will not be.
Yok gelmiyor. O zaman Vega!
Ha! Gol diyenler, gol diyenler.
İllüzyon gibi pozisyon. Top direği böyle yalayıp çıkıyor ya. Dakikalar seksen sekiz, müthiş heyecanlı maç. Tomanem. Oy! Ha no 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 no. Angelino. doksan artı üç. Ziyech. Hakim Ziyech Kerem'le oynadı. Güzel paslar bunlar. Şimdi dikkatle Ronaldo. Arda gidiyor. Arda gidiyor. Arda gidiyor. Arda vuruyor. Atıyor golünü Arda Güler. Seni gören gözler hep güler. Kayıttayım değil mi? Kayıttayım işte bu. Arda attı sonunda golünü. Arda Güler. Real Madrid'de başını yediler. Oynatmıyorlar adamı. Sakat da sakat maşallah. Güzel güzel gençler, otuz iki bin beş yüz like'ı gömçürün please. Bu arada yakında bir iki gün sonra içerisinde daha doğrusu P U B G Mobile falan gelecek. Yeni yeni böyle güzel videolarımız var, o yüzden takipte kalın. Hala aranızda abone olmayanlar var. Please. Hemen aşağıdan abone ol butonu tıklayıp bildirimlerinizi açın. Haydi bakalım devam ki. üç oldu. üçün biri oldu hocam, bitir ayıp olacak. Ve bitiyor. doksan artı golüymüş. Yes bir... Elime vurdum, sesi duydunuz mu? <laughs> Sesegel. Ya benim tip efsane değil mi? Bak sosyal medya şeyi. Benim tipim halis mi? Benim tipim şaka mı? <laughs> Bir sonraki rakibimiz Samsunspor. Sizlere söylemişim gençler, yorumlarınızı okuyorum diye. Ee, diyor ki Hasan abi serbest vuruş kullanınca bize gelen his diyor, direkt diyor, direkt hissediyor. Cansınız. Ee, Ke, e, Karim Adeyemi'yi çok isteyenler var gençler ama biz kim onu almak kim? Paramız yok, çok pahalı, kırk sekiz milyon euro. Defans hattına Abdülkerim Bardakçı'yı al diyenler var. Serbest kalma bedelini sakın sakın diyor e, yapma diyenler var gençler. Yorumlarınızı okuyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Biz kesiyoruz bıdı bıdıyı ve bakalım Samsunspor'la neler yapacağız. Bu arada stoper transferlerimiz de olacak. Bakalım kimler gelecek, kimler gelecek. Tom Tom, nefis hareketler Tom Tom'dan. Tom Tom. Gençler dur bakayım bir. Bir şey deneyeceğim. Şöyle verdim. Tekasito, Tekasito, Ronaldo, Söpü, Okan. Kesin gol dedim ya. Deplasmandayız, deplasmanda. Tomane gol! Puh! Ronaldo! Puh! Okan neler kurtardı bugün Okan. Hadi çocuklar, baskılı oyun. İkili baskı isterim. Östü, aldım onu. Dikkatle izler miyiz golü? Allahu Ekber! Ay! Ne diyorsun? Ronaldo, Tomane, özür diliyorum. Tomane! Ne yaptın Tomane? yirmi sekiz metreden saatte yüz on beş kilometreyle lamba gibi asıyor doksana. Nice, efsane gol, otuz iki bin beş yüz like hak eden gol. İşte bir avuç Tantunisporlu taraftar. Tomanem böyle seviniyor. Tomane gerçek hayatta var mı diyenler var yorumlarda ya. Aha.
Kırmızı vurdum, kırmızı vurdum. <laughs> Gol sandım bir an. <laughs> Gençler Tomane gerçek hayatta var tabii ki. Portekizli. Samsunspor'da hatta oynuyordu. Aa, eski takımına karşı oynuyor daha yeni.
Bir arama yapılandırılmıştır.
Anam, daha yeni fark ettim.
Talep eden kişinin danışmaya gelmesi rica.
Şu anda Apoel'de oynuyor gençler. Güzel. Arda. Orada mükemmel bir vücut çalımı. Arda biraz fazla mı açtı önüne? Arda gidiyor. Offside yok. Mükemmel bir pas Arda'dan. Oradan gelişine mükemmel bir vuruş soluyla Ronaldo. Çocuklar alamıyoruz topu. Hadi. Ah. Aldım. Güzel. İbrahim. Verdi şimdi. Tekasito. Ronaldo'ya. Mükemmel ötesi bir pas. Şu hareketi kes. Bir de şunu kes. Hop, nereye gittim acaba? Verdi pası. Tekasito verdi. Tomane vurdu, gol. Puh, Okan. Coşacağı tuttu bugün Okan'ın ya. Güzel. Kim var orada? Arda var. Güzel pas. Tekasito. Verdi pasını Tomanem. Tomanem gol! İşte bu Tomanem. Tom tom atıyor, iki oluyor. Tom tom atıyor, iki oluyor. Nice. Eski takımına. Ya ya bunu yapmaya toksik. Toksik. <laughs> Tomane çirkefleşmiş. Ulan eski takımına gol atıyorsun. Saygı nasıl yapılıyordu hatırlamıyorum ki. Bir de gitmiş toksik gol sevinci yapıyor ya. Ulan Tomane biz seni böyle bilmezdik. Biz seni böyle bilmezdik. Nice. iki iki işte Tomanem. İşte efsane gol sevinci. Manşetlerde Tomane'nin gol sevinci. Eski takımına... Hava soğuk ya gençler. Bak mont giymişim, gördünüz mü? Hava soğuk, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım, iki oldu iki. Oy! Beklemiyordum. Oy! Ya yalıyor gidiyor direği sürekli. Puh Ronaldo'cum. Aman yemeyelim. Maç bitmek üzere. Hadi çocuklar. Bir baskı açtım şurada. Biraz baskılı oynayalım. Biraz baskılı oynayalım. Şimdi güzel. Neredesin? Köşedesin. Gördüm seni bebeğim. İndir onu artık. Tekasito adamsın. Bir daha Tekasito. Tekasito. Tekasito yardır bakayım bir. Yardırsana oğlum. Tamam çok güzel. Bir daha yardır. Tekasito. Şöyle bir hareket yaptı. Pasını verdi. Tomane'me geçmiyor hocam, bitir. Hocam bitir, doksan artı üç. Uzatmalar oynanıyor. Holse. Ve çıkıyor. Taca. Dikkat. Verdim. Tomanem. Arda, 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 Arda. Arda. Hocam! Hocam kartı göster. Dikkatle. Arda. Arda bunu atarsan. Arda! Ulan öbür uzak köşeye vurdum. Uzak köşeye vurdum Arda. Dikkat gençler. Tamam tamam. Ya, ya yapmış bulunduk artık. Yapmış bulunduk. Dikkat. Hazır mıyız? Sal beni. Sal beni. Sal beni. Sal beni.
Ay! Rövaşataya kalktı ama kalktı ama olmadı. doksan artı dörtte bitiyor iki sıfır Samsunspor'u kendi evinde yenmeyi başarıyoruz. İşte işte maç sonu röportaj diyelim bir dakika bak şimdi bak bak bak. Maç, aa, Beşiktaş iki sıfır yenmiş Karagümrük'ü bu arada.
Uh, just a moment of your time.
Ee, size bir sorum olacaktı. Ee, biliyorsunuz Samsunspor'un eski oyuncusu Tomane sizde. Ve bugün bir gol attı. Ne düşünüyorsunuz? O Tom Tom bugün dikkat çeken. <laughs> Bakayım. Tom Tom etkileyici oynadı. Tom Tom bugünkü oyunuyla beni etkiledi. Üst düzey bir performanstı. Aynen de öyleydi valla. Bu arada gençler Ferguson'a bir teklifte bulundum. Adeyemi çok pahalı. Bu arada Berat Özdemir, ona da teklifte bulunacağız ama şu anda oynuyormuş takımında. Gedson Fernandes'e teklif götürdüm ama çok pahalı. Hemen şuradan merkez diyelim. Maç günü diyelim. Bir sonraki maçımız Adana Demirspor olacak. Deli Topçu'nun eski takımı Adana Demirspor rakibimiz. Haydi bakalım yine deplasmandayız. Tomanem şimdi. Tomanem. Tomanem hareketleri kes. Tomanem'in... Dur, ay dur. Ayağa takıldı Tomanem'in. Tam bir şey demedim. Verdim pas, şimdi kim var orada? Tekasito çekti. Şu hareketi kes. Hocam vallahi sert oynuyorlar hocam. Öldü adam, öldü hocam. Şimdi İbrahim verdi pasını. Dikkatli izler miyiz? Lan oğlum hocam çalsana düdüğü ya. Gençler ayağıma ayağıma vuruyorlar. Nani. Dorukan. Bastım aldım. Alamadım. Eyvah bu kötü. Bu kötü. Adana Demirspor'da yenmemiz lazım. Bol bol para kazanmamız gerekiyor. Aldık onu içeriye. Çok güzel bir pas bu. Çok kötü bir pas. Yusuf Sarı. Etkili geldi Adana Demirspor. Balotelli. Ay. Arda. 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 Güzel mi? Koşsana Tomanem. Tabii gençler Tomanem falan daha yetmişlik oyuncular bunlar. Gelişecekler inşallah. Daha genç yetenek Tomanem. Bekliyorum. Çok güzel. Hayır. Keşke havadan ataydım. Svensson. Baskı. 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 Nasıl çıkabildi oradan Ronaldo? Kim o ya? İttirdim kaktırdım alamadım. Balotelli. Şimdi Romo. Verdi pasını Arda. Arda. Çok güzel offside yok. Tomanem gidiyor. Tomanem gidiyor. Tomanem ortasını yaptı. Ortanın rezilliği. Şimdi verdim pası Arda. Arda rakibinden sıyrılacak riskli hareketler ama geçti. Kim var orada? Rıdvan. Rıdvan. Tomanem'e güzel pas. Tomanem verdi. Tomanem Ronaldo. Tomane Ronaldo. Ronaldo Tomane. Tomane Ronaldo. Bir şeyler oluyor orada. Verdi pasını şimdi orada kim var? Tekasito var. Tekasito. Tekasito Ronaldo'yu gördü. Ronaldo.
Hayır! Direkt! No!
Deniz horozu gibi öttüm. Aa kale direkleri. Yine hoplattın yürekleri. Ne diyor bir Hasan Mustan atasözü? Direksiz bir video. Aynen de öyle, meyvasız bir ağaca benzer diyor. Ne de doğru söylüyor. Vay arkadaş. Dikkat.
Son anda eğer taç. Şimdi Ronaldo'ya dikkatle izler miyiz? Gelişine yeşil mi? Ay, golü kes! Golü kes! What is going on? Sü yirmi dokuz metreden, otuz metreden saatte yüz otuz kilometre. Ölü yaprak, fark ettiniz mi topun gidişini? Nice! Mükemmel gol, hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. İşte bu. Yalnız niye gol sevinci yapmıyorsun sen? Ronaldo'cum, basıyoruz biz tuşuna. Basıyoruz biz tuşuna senin. İşte Ronaldo. Gururlu, mağrur. Karizma. Karizmanın öz evladı Ronaldo. Dünyanın en iyisi. Ronaldo mu? Messi mi? Tekasito. Verdi pasını şimdi. Orada ne oldu? Şöyle bir pasım var. Verdim. Hop. Hop. Güzel çalımlar bunlar. Ondan sonracıma bekle. Bekle. Şuraya ver. Çok iyi. Buraya ver. Çok iyi. Ronaldo. Yes, işte bu Ronaldo. Lan bak, pas tuşuna basıyorum bak. Pas tuşuna basıyorum. Gol sevincini yapsana. Yes. Huzur. Huzurluyuz, mutluyuz. Adana Demirspor'a üç attık. Ronaldo ikinci golünü attı. Çok iyi döndü. Soluyla öyle güzel vurdu ki. Kaleci Ertaç uzandı ama nereye? Çaresizliğe ve işte nasıl diyor bu adam diyor bizim takımın başına gelmiş en iyi şey diyor. Coşuyor orada. Yalnız Adana'dayız, mont giyiyorsun ya. <laughs> Teknik traktör. Teknik traktör Hasan Mustan. Olmaz ki. Ne kadar soğuk olabilir Adana yani. Aa, gördüm orayı. Dikkat. Tom Tom kıskandı. Hocam ayağıma vurdular. Bir pas daha. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Ho! Lütfen hızını göster. Lütfen hızını göster bu şutun. En az yüz elli. Kale kırıldı kale. yüz altmış iki. Kale kırıldı kale. Saatte yüz altmış iki gençler. otuz iki bin beş yüz like bekliyorum, işte bu. Mükemmel bir vuruş. Resmen kale direğini kırdı ya. Oğlum az yavaş. <laughs> Ronaldo. Aa, daha yeni üç olmuş bu arada. Hat-trick yapmış Ronaldo'm yine. Geçen videoda da hat-trick yapmıştı. Tekasito. Hocam bu ne? Ah, faul yok. Gençler bir dakika, bir şeye bakacağım. Bu pozisyonda faul yok. What is going on sizce? Buyurun.
Arkadan müdahale, kırmızı kart. Bu ne ya? Ya bunu nasıl faul çalmasın? Alın size E A F C yirmi dördün yapay zeka şeysi, mantığı. Bu ne oğlum? Atamıyor şimdilik ya. Geliştirmemiz lazım Arda'yı biraz daha. Gelişecek inşallah, biz de var ya yükselteceğiz. Ondan sonra da Katar'a satacağız. <laughs> Ronaldo. Ay! Ay! Şık çalım. Şık gol. Ronaldo. Golün adı C R yedi. Cristiano. Sü! Sü! İşte bu. İşte bu, işte bu. Bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldım. Nasıl bir çalım hareketi falan yapayım dedim. Gittim böyle saçma sapan bir gol attım. <laughs> Garanti. O kadar açım ki yani. Gol olsun da garanti olsun diye gençler. Arda verdi pasını şimdi. Offside yok. Dikkatle izleyin. Çok mükemmel bir pas. Offside yok. Hayır hocam, kabul etmiyorum. Yok offside. Yok offside. VAR'a gidelim. VAR, V A R. VAR'a gidelim. VAR'a gidiyoruz. Gittik VAR'a. Bu ne ya? Yani Tomane de böyle yapmış ha. Offside olsun diye. Tüh, oyuncu değişikliği. Hemen takım yönetimi diyoruz. Kimi alacağız biliyor musunuz? Corona çıkıyor, yani Tecasito çıkıyor. Onun yerine Vega giriyor. Başka pek de bir oyuncumuz yok ama Peters'ı alalım, Sanchez. Ahmet'i alalım, Romo. Ondan sonra var mı başka bir şey? Stoper mutoper ihtiyaç yok. Devam ke. Devam ke diyoruz. Oyuncu değişiklikleri yapıldı. altmış altıncı dakika. Bu maçın skoru altı sıfır falan biter bence. Bence. Hazır mıyız? İndir. İndir. Gravillon. Gravillon baktı arkadaşlarına. Cisse'yi gördü. Cisse orta alandan girme çabası. Ama benim oyuncularım topu bırakıyor. İşte bundan bahsediyorum. Vega sen başka bir boyutsun. Ronaldo. Şık. Ronaldo. Dikkatle izler miyiz? Ay! Hayır!
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorar.
Hepsi olsun da bu olmasın be. Ayıp be. Ayıp bu, bu nasıl bu direği bu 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 FIFA'da attığım en güzel gol. Al o zaman. Uy! FIFA'da attığım en güzel gol olacaktı.
Lisanslı ürünlerini
Bir daha yaparız ulan. Bir daha yaparız. Sıkıntı yok.
satın alabilirsiniz.
Vega. Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Geri gel. Yusuf Sarı dikkat. Yusuf Sarı gidiyor. Yusuf Sarı. Dorukan. Dorukan. Koşturamıyorum. Orta sahalarım yoruldular. Dakikalar yetmiş beş. Hayır. Gol atamadık ya, gol yiyeceğiz. Atamayanı atarlar. Rahim çok güzel. Vega etkili. Ronaldo çok iyi götürdün oğlum. Tomane'me. Hocam. Hocam kırmızıyı yapıştıracaksın mı artık? Yeter artık. Sakatlandı no. Ronaldo sakatlandı. Ronaldo'nun başını yediler.
Şu pas. Arda. Ronaldo gelişine vuruyor Ertaç. Arda mı o? Gene bilemedim kim olduğunu.
Uh, I am the king, king.
Ertaç! Panter olacağını mı tuttu Ertaç?
Uh, I am the king, king, king.
Ertaç yeter artık Ertaç. Please. Gençler otuz iki bin beş yüz like. Ahmet.
Uh, I am the king, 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 king.
Ronaldo'dan koşan mı? Yine çok sert bir vuruş ama Ertaç Panter oldu bugün Panter. Bir tane daha deneyelim mi şundan?
Uh, I am the king, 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 king.
Bu sefer hissediyorum sanki. Ay! otuz iki bin beş yüz! Hissediyorum dedim. Hissediyorum dedim. İşte bu. Efsane gol. Efsane gol Peters. Ne yaptın Peters? Ağları deldin. yirmi dört metreden. Saatte yüz otuz altı kilometre hızla Ertaç'ı da deliyor. Kaleyi de deliyor. Fileleri de deliyor. Mükemmel gol. Nice. Bir zıplar, iki zıplar. Üçte atarız kardeşim. İşte bu. Peters. seksen sekizde atıyor. Mükemmel ötesi bir gol. Kim var orada? Arda var. Arda, Arda. Şık bir çalım. Ve Ronaldo'nun dokunuşu. Maç bitiyor. beş atıyoruz. beş Adana'ya. Ronaldo hat-trick yapıyor ve topu alıyor. Mükemmel gollere imza attı Ronaldo. dört gol. Biri de Peters zaten beş. Gençler şu Louis Ferguson'la şimdi görüşme yapalım. Yemek yiyelim bir. Ferguson orta sahada mükemmel olacak. Hadi bak oturun bakayım, oturun. Hadi size Adana söyledim. Adana kebabı söyledim. Hadi yiyin. Hadi bendensiniz. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz şimdi Ferguson'a bakalım bir gençler. Ee, rolü bence çok önemli olacak. Bu önemli. Ondan sonra acaba şu anda yirmi altı bin maaş alıyormuş. Bakalım takımdaki rol. Şimdi üç yılda bir sözleşme istiyorum ben ondan. O da uygun. Devam edelim. Serbest kalma bedelini yok say diyoruz değil mi gençler? Şşş. Yok saydık, tamam. Bir sonraki haftalık... Bir dakika ne yazdı? Dur karşı teklif diyeyim anlarım. Maaş ve imza primini düzenle diyelim. Ee, maaş yirmi altı bin. Bunu hemen bir düşürelim. yirmi altı biraz fazla kardeşim. yirmi bir iyidir. İmza primi iki yüz yetmiş, vallahi ben yıldızlara vermiyorum. yüz yetmiş iyidir. Tamam mı? Ondan sonra bonus mu? Bonusu kaldır. Bonus bonus yok. Ve teklif yap dedik. İnşallah kaçmazlar. İnşallah kaçmazlar. Oyuncumuz takımımızı transfer olmak istiyor. otuz bir bin euro mu?
otuz bir bin euro biraz fazla değil mi? Ben indirmiyor muyum bunu ya? Ben indiriyorum, onlar mı yükseltiyor? otuz bir bin değil. yirmi, tamam yirmi sekiz olsun. İmza primi inat etmeyin. İmza primi tamam, ben de birazcık şey yapayım. iki yüz yirmi olsun hadi. Azıcık bir indirin ya, pazarlık sünnettir. Teklif yap. Kaçma lütfen. Kaçma lütfen please. Bakın oyuncumla gerçekten ilgili otuz bir bin. Ya ne inat ettin ya? Ne inat ettin otuz bir bin? Karşı teklif ulan. Karşı teklif inat değil mi kardeşim? Ne biliyor musun? otuz bir bin vermeyeceğim. otuz bin dokuz yüz vereceğim. Al. Eğer bundan giderse zaten terbiyesizsin sen. İmza primi de tam imza primini kabul ediyorum. Teklif yap diyorum. Dikkat. Oyuncumun beklentilerini tam olarak karşılamadı. Ancak otuz bin dokuz yüz anlaşmayı tamamlayarak tamam güzel kabul ettiler demek ki. Vay be, blöf yapmış çakal. <laughs> Çakal. Tamam kabul ediyoruz. Ferguson iyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu. Ve bize geliyor Bologna'dan dokuz milyona transfer etmiş olduk. Bakalım peki ee, ne dereceyle transfer ettik Ferguson'u? A F mi? Niye ki? Ulan on bir buçuk milyon oyuncuyu dokuz milyona alıyorum. <gasps> Peters'ı da vermişim ben. Ne ara verdim Peters'ı? Öyle mi gençler? Peters artı dokuz milyon mu? Ve işte Ferguson da Ümit Ozat'la tanışıyor. Takımımıza hoş geldin diyor. Sana diyor kulübü gezdireyim diyor. Bak bizim bir saçma sapan aklı azıcık diyor havada diyor bir teknik direktörümüz var diyor. Aha da böyle bir adam diyor. Gelir gider diyor hemen diyor. Öyle diyor senin diyor şey de sağlammış diyor. E, fizik diyor, kondisyon diyor falan falan, geçtim buraları gençler. Gençler bu arada Ferguson yirmi dört yaşında, bir seksen bir boyunda orta saha oyuncusu, dört zayıf ayak, üç beceri hareketi var. Diğer özellikleri de bakın bu şekilde, çok iyi bir orta saha gibi görünüyor. Dayanıklılığı falan da yüksek ve gelişecek daha. Haydi bakalım. Pekala gençler, burada bırakalım. Bir sonraki bölüm yakında gelecek. Sizleri çok çok sevdiğimi unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.